Ah, geldin mi oğlum?
Geldim anneciğim.
Ne oldu mahkeme?
Boşandım anneciğim.
Oh, çok şükür.
Leman nerede?
Ee, yukarıda seni bekliyordu.
Ne oldu? Bir terslik çıkmadı ya.
Hele bir çıksın. Parçalardım onu.
Yani?
Yani artık evlenebiliriz.
<laughs> Yaşasın.
Ay, çok sevindim. Benim de içim içimi yiyordu vallahi.
Hadi çıkıp bunu kutlayalım.
Tamam.
Ben üstüme bir şeyler giyeyim bari.
Geç canım. Ben artık dünyanın en mutlu adamıyım.
Ben de çok mutluyum. Canım.
Hadi kalkın artık. Mehmet gelir birazdan.
Aman gelirse gelsin. Daha yeni başladık.
Vallahi sen bilirsin. Son günlerde Mehmet'in yüzünü pek beğenmiyorum ben.
Anne kaç senedir aynı yüz. Bıktım artık o yüzden. Mecburcu ben miyim?
Kocan gelecek de iyice dağıttın sen de Leman.
Kolay gelsin hanımlar.
Sağ ol canım.
Bak sesi çıkıyor mu?
Leman evde yemek yok.
Canım sen de dışarıda yeseydin.
Dışarıda yemedim, evimde yemek istedim. Bir sakıncası mı var?
Vallahi bugün toplandık diye yemek yapamadım.
Zaten ne zaman yaptın ki?
Ne dedin sen?
Zaten ne zaman yemek yaptın ki dedim. Her Allah'ın günü tembel tembel oturuyorsun. Bir de bunları toplayıp kumar oynuyorsun. Başka bir şey yaptın var senin. Söylesene, var mı?
Ne biçim konuşuyorsun sen? Arkadaşlarımın yanında benimle böyle konuşamazsın.
Burası benim evim. Sen de benim karımsın. Kumar oynayacağına dizini kırıp bana yemek yapacaksın.
Yok canım. Şimdi mi aklına geldi bunlar senin? Kafana bir şey düştü herhalde.
Leman!
Bana baksana sen. Kızımı sahipsiz mi sandın? Efendi ol bakayım. Ona öyle bağıramazsın.
Topunuzun canı cehenneme.
Terbiyesiz şey. Ama ben bilirim yapacağımı. Hadi hanımlar, devam edelim biz. Kimdeydi sıra?
Bir tane daha.
Eski formunuza kavuştunuz.
Ya ne demezsin.
Evde keyifler pek iyi değil galiba.
Aynen öyle. Ya, kadın milletini anlamak zor. Biliyor musun? Eski eşimin ağzı var dili yoktu. Adeta bir melekti. Ama ben ondan boşandım. Ve bir canavarla evlendim.
Peki neden yaptınız bunu?
Neden mi yaptım? Çünkü... Çünkü çocuğumuz olmuyordu.
Şimdi çocuğunuz var mı?
Boş ver. Hmm. Hadi söyleyeyim. Yine çocuğum olmuyor. Peki o zaman ben karımdan niye boşandım? Ne garip değil mi?
Görüşürüz. Açın şu kapıyı. Açın şu kapıyı. Açın diyorum.
Ne var? Ne öyle haydut gibi vuruyorsun kapıya?
Asıl sen ne yaptığını sanıyorsun? Kapının kilidini niye değiştirdin?
Değiştiririm. Sen de arkadaşlarımın yanında bana terbiyesizlik etmeseydin. Şimdi kalkıp hesap mı soruyorsun?
Evet, hesap soruyorum.
Hadi oradan. Bu eve giremezsin. Boşuna bekleme. Adam olmasını öğrendiğinde gelirsin ancak. Bunu sok kafana.
Adam olmaya hiç niyetim yok. Asıl sen ve annen hemen evimi terk edin hadi.
Burası benim evim.
Çabuk çık git evimden. Hemen şimdi.
Gücün yetiyorsa gir içeri.
Aç şu kapıyı. Yok aç. Yoksa kırarım ha. Aç şu kapıyı.
Hele bir kır. Gör bakalım el mi yaman bey mi yaman? Saygısız herif. Hadi kızım yürü içeri.
Açın şu kapıyı. Açın dedim şunu. Açın şunu. Açın. Açın. Yüksel Hanım. Yüksel Hanım. Bir, bir, bir dakika durun lütfen. Nasılsınız?
Ben iyiyim de siz pek iyi görünmüyorsunuz.
Kötüyüm. Çok kötüyüm. Biraz konuşabilir miyiz?
Buyurun. Buyurun efendim.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Nermin'i çok arıyorum.
Onun canını çok acıttınız. Demek bu dünyada sizin de canınızı acıtacak birileri varmış.
O kadar pişmanım ki... Nerminsiz geçen yedi yılım cehennem gibiydi. Onu bir bulsam ayaklarına kapanacağım. Ne olur beni affet diyeceğim. Yeniden başlamak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Ne yazık ki bu imkansız.
Neden imkansız?
Çünkü o evlendi.
E, evlendi mi?
Üstelik bir de kızı var.
Nermin'in çocuğu mu oldu?
İnanması zor değil mi?
Kaç yaşında?
Yedi yaşında.
Sen ne diyorsun?
Aslında söylememem gerekirdi ama bunu bilmek sizin hakkınız. O sizin çocuğunuz.
Ne?
Canım kocacığım benim. <laughs> Yorma kendini fazla.
Tamam.
Akşama sakın geç kalma, balığı fırında bekleteceğim, tamam mı?
Nermin Hanım fırında levrek yapacak da ben de eve geç kalacağım ha? İki elim kanda bile olsa işi gücü bırakır gelirim.
Erken git erken gel.
Baba, baba.
Canım kızım.
Babacım güle güle.
Hoşça kal yavrum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.